Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın otuz beşinci sayfasında bulunan Sıra Sizde bölümündeki soruları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Neşe Hanım fiyatı on bin dokuz yüz Türk Lirası olan temizlik robotuna iki bin beş yüz Türk Lirası peşinat verip kalan miktarı da aylık en fazla bin iki yüz Türk Lirası olacak şekilde ödeyecektir. Neşe Hanım'ın temizlik robotunu alabilmesi için en az kaç taksit ödeme yapması gerekir? Şöyle yapalım arkadaşlar. Temizlik robotu on bin dokuz yüz Türk Lirası. Buna iki bin beş yüz peşinat vermiş. Yani önden para vermiş. O zaman ne kadar borcu kaldığını bulmak için iki bin beş yüzü yani ödediği parayı çıkarırız. sıfır, sıfır, dört, sekiz. sekiz bin dört yüz T L daha para ödemesi lazım. Şimdi bu sekiz bin dört yüz T L'yi taksitlere bölecek. Peki böldüğü taksitler kaçar T L'lik olacak? Bakın en fazla bin iki yüz T L demiş. Yani bin iki yüz T L'lik taksitlere böldüğümüzü düşünelim. Şöyle yapalım kısa yoldan bölmek için. iki sıfır buradan, iki sıfır buradan sildim. seksen dördün içerisinde on iki yedi kere. yedi kere on iki seksen dört çıkardım sıfır sıfır. Demek ki bin iki yüz, bin iki yüz, bin iki yüz yedi taksite böldüğümüz zaman sekiz bin dört yüz lira para ediyor. Üzerine de iki bin beş yüz lira daha vermişti. on bin dokuz yüz lira toplam ödeme yapmış oluyor. Yani kaç taksit diyordu? yedi taksit ödemesi gerekiyormuş. Şimdi geçelim ikinci sorumuza. Mancınık şeklinde hazırlanmış bir oyun düzeneği ile kaleye top atışı yapılmaktadır. İsabetli her atış için sekiz puan, isabetsiz her atış için eksi dört puan verilmektedir. Kaleye elli atış yapan bir oyuncunun otuz beş isabetli atış olduğuna göre bu oyuncu oyun sonunda kaç puana ulaşır? Şöyle yapalım arkadaşlar. Puanı nerelerden alıyor? Bir isabetli atışlardan alıyor. Bir de isabetsiz atışlardan alıyor. Hatta şunu da belirtin yanına. İsabetliler sekiz puan, isabetsizler eksi dört puan. Şimdi arkadaşlar kaç atış yapmış? elli atış. Bunlardan otuz beş tanesi isabetli. Hemen yazıyorum. İsabetli otuz beş tane. Peki ellinin otuz beşi isabetliyse kaç tanesi isabetsiz? Bunu bulmak için de elliden otuz beşi çıkarırız. on beş tane de isabetsiz varmış. İsabetsize de on beş yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane isabetli atış yapınca sekiz puan kazanıyorsa otuz beş tane isabetli atış yaparsa otuz beş tane sekiz puan kazanır. Çarptığımız zaman sekiz kere beş kırk, sekiz kere dört yirmi dört, dört elde yirmi sekiz. iki yüz seksen puan kazandı. İsabetsizlere bakalım.
Birinden eksi dört puan kazanıyorsa on beş tanesinden on beş tane eksi dört puan kazanır. Yani on beş ile dördü çarptığımız zaman altmış, artı ile eksiyi çarptığımız zaman eksi altmış. Toplam ne kadar puan kazandığını bulmak için de iki yüz seksen ile eksi altmışı toplamamız lazım arkadaşlar. iki yüz seksen artı eksi altmış topladığımız zaman bakın işaretleri farklı. O yüzden birbirinden çıkarırdık. iki yüz seksenden altmış çıktı. iki yüz yirmi. Büyük olanın yani iki yüz seksenin işaretini koydum. Artı iki yüz yirmi puan oldu. Şimdi geçelim üçüncü sorumuza. Ahmet bilgisayarını çalıştırdığında bilgisayar işlemcisinin sıcaklığı her beş dakika sonunda yedi santigrat derece artmaktadır. Bilgisayardaki fan ise işlemcinin sıcaklığını her dört dakika sonunda beş derece soğutmaktadır. İşlemci çalışmaya başladığında sıcaklığı yirmi iki derece ise bir saat sonunda işlemcinin sıcaklığı kaç derece olur? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şu an sıcaklık yirmi iki derece. Bilgisayar çalıştığı için bunun sıcaklığı artacak. Aynı şekilde fan da çalıştığı için fandan dolayı da azalacak. Ne kadar artmış, ne kadar azalmış bunları hesaplayalım. Ondan sonra da son durumdaki sıcaklığına bakalım. Şimdi bilgisayarın sıcaklığı normalde beş dakikada yedi derece artıyor. Şuraya not alayım bakın. beş dakikada yedi derece artacak. Peki ne kadar çalışıyor bilgisayar? bir saat. Arkadaşlar bir saatin içinde kaç tane beş dakika var? Önce bunu bulmamız lazım. bir saat altmış dakika olduğu için altmışı beşe bölersek on iki tane beş dakika var. Bu ne demek? Bu beş dakika gibi on iki kere çalışacak bilgisayar. Yani on iki defa yedi derece sıcaklığı artacak demek. Yani kaç yapar o da? yediyi on iki ile çarparsak seksen dört derece sıcaklık artacak demek. İsteyen şöyle de bulabilir ama uzun sürer. İşte beş dakikada yediymiş. Bir beş dakika daha geçse on dakikada on dört. Bir beş dakika daha geçse on beş dakikada bir yedi daha eklesem yirmi bir derece. Böyle böyle giderse arkadaşlar altmışıncı dakikada da yine seksen dört derece olduğunu bulur. Fakat arkadaşlar çok uzun sürer. Kısa yolda ne yaptık? beş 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 burada on iki tane beş dakika var. Burada da on iki tane yedi yapmalı dedik. seksen dördü bulduk. seksen dört derece sıcaklık artacak. Peki ne kadar azalacak? Şimdi arkadaşlar her dört dakikada dört derece soğuyormuş. Şöyle yazayım. dört dakikada dört derece soğuyorsa bir saat altmış dakika olduğu için altmış dakikada da mantıken altmış derece soğuması lazım. altmış derece soğuyacak. Şimdi burası önemli. Bu bilgisayarın sıcaklığı seksen dört derece arttı.
Ama altmış derecede soğudu. Çıkarırsak arkadaşlar toplamda kaç derece artmış olur? seksen dörtten altmışı çıkardık. yirmi dört derece sıcaklıkta bir artış olması lazım. En baştaki sıcaklığım yirmi iki idi. Bunun üzerine yirmi dört derece daha artırıyorum. Son durumda bilgisayarın sıcaklığı kırk altı derece olacak. Şimdi geçelim dördüncü sorumuza. Defne kartondan yapılmış bir küpün açınımını aşağıdaki gibi yapmıştır. Daha sonra küpün her bir yüzeyine bir tam sayı yazmıştır. Küp kapatıldığında karşılıklı yüzeylerdeki sayıların çarpımı birbirine eşit olduğuna göre K eksi M işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bu küpü kapatacak ve kapattıktan sonra karşılıklı yüzlerdeki sayıların çarpımı birbirine eşit olacak. Karşılıklı yüzlerin çarpımına ihtiyaç duyuyoruz. Peki küpü şöyle bir zihninizde canlandırın. Hangi yüzleri karşılıklı gelir? Bir kere küpün alt ve üst yüzleri karşılıklı gelir. O zaman bu ikisini hatta şöyle çarpı koyayım. Bu ikisini çarpacağız. Aynı şekilde sağdaki ile soldaki yüzü karşılıklı gelir. Bir de arkadaşlar öndeki ile arkadaki yüzü karşılıklı gelir. Ve bunların demek ki çarpımlarının sonucu eşit olacakmış. Çünkü bize böyle söylemiş. Karşılıklı yüzeylerdeki sayıların çarpımı birbirine eşit demiş. Şimdi arkadaşlar küpü kapattığımızı düşünelim. Acaba hangisi karşılıklı geliyor? Hangisi sağda, hangisi solda geliyor? Mecburen bir yeri tabana alacağız. Mesela M altta kalsın. Şimdi M altta kaldığı zaman şu yediyi kıvırdığımızı düşünelim. M'nin sağ tarafına denk gelecek. Yani şuradaki sağa yediyi yazabilirim. Aynı şekilde şu kenardan yukarı doğru kıvırdığımızı düşünüyorum. sekiz de o zaman sola gelecek. sekiz de sol. Çarptığım zaman yedi kere sekiz elli altı yaptı. Şimdi arkadaşlar sekizin yana geldiğini düşünelim. O zaman eksi sekiz de bu sekizin şu kenarından kıvrılacak ve üste gelecek. Üstte eksi sekiz var. Altta da ne vardı? M vardı arkadaşlar. Bu ikisini de çarpacağız. O zaman ön ve arkaya ne kalıyor? Ön ve arkada da arkadaşlar birinde eksi on dört olacak mecbur. Diğer kullanmadığım K olduğu için diğerinde de K olacak. Ve bunların hepsinin çarpımı elli altı yapmalı. Hemen alt ve üstle başlayalım. Arkadaşlar sekiz ile M'yi çarptığım zaman elli altı yapacağı için M buradan yedi olmak zorunda. Sonuç artı çıkacağı için eksi ile eksiyi çarpınca sonuç artı yapar. O yüzden eksi yedi. M'yi bulduk bakın. M dediğim şuraya yazayım. Eksi yedi. Şimdi K'ye bakalım. on dört ile bir sayıyı çarpacağız. elli altı yapacak. Arkadaşlar on dört ile dördü çarptığımız zaman elli altı yapar. Bakın dört kere dört on altı, dört kere bir dört, bir de elde beş. Sonucun artı çıkması için eksi ile eksinin çarpılması lazım. K de buradan eksi dört geldi. Şimdi bize K eksi M'yi soruyordu. Eksi dört K idi, eksi yedi M idi. Bunları çıkaracağız. Çıkarma yapmak için ne yapıyorduk? Önce şu eksiyi artıya çeviriyorduk. Birinciyi aynen yazdım. İkincisinin işaretini değiştirdim. Eksi dört ile artı yediyi toplarsak da doğru cevabımız artı üç olacak. Şimdi geçelim beşinci sorumuza.
Denizli'de Cuma günü ölçülen hava sıcaklığı eksi yedi derecedir. Yapılan tahminlere göre cumartesi günü hava sıcaklığı önceki güne göre üç derece artacak. Şöyle yapabilirsiniz bakın, bütün soruyu okumak yerine ben çözümleri de böyle yapıyorum. Şimdi Cuma'yı vermiş. Hemen not alıyorum. Cuma eksi yedi. Cumartesi günü Cumartesi günü bu eksi yediden üç derece artacak. Eksi yediden üç derece artırırsam hava sıcaklığım eksi dört olur. Devam ediyorum. Pazar günü ise cumartesi günkü hava sıcaklığının üç katından bir derece daha az olacak. Şimdi cumartesi günü eksi dörttü. Pazar günü bu cumartesiden yani eksi dörtten ne demiş? üç katından. O zaman bunu üçte çarpmamız lazım. dört kere üç on iki. Eksi ile artıyı çarptık. Cevap eksi. Eksi on ikiden bir de ne demiş arkadaşlar? bir derece daha az olacak demiş. Demek ki eksi on ikiden bir derece çıkarmam lazım daha az olacağı için. Eksi on üç yapar. Pazar günü de eksi on üç derece olacakmış. Buna göre Denizli'de pazar günü tahmin edilen hava sıcaklığını soruyor. Hesapladık arkadaşlar. Eksi on üç derece olacakmış. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın otuz beşinci sayfasında bulunan sıra sizde bölümündeki soruları çözdüm. Ve bu sorular problem ağırlıklı sorulardı. O yüzden çok önemli arkadaşlar. Çünkü öğrenci arkadaşlardan sıkça duyuyorum. Hocam problem çözerken zorlanıyoruz diye. O yüzden bolca problem çözmenizi öneririm. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları daha rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Yine de takıldığınız, sormak istediğiniz yerler varsa Instagram adresini açıklamalara bırakıyorum. Oradan mesaj atabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.